Gençliğin Başkanı Muhittin Böcek. Her şey çok güzel olacak.
Kralım
Önce tek mi oynayalım, nasıl yapıyoruz?
Birlikte bir kere kamp yapalım yazın.
O kampa söz verdik bak.
yaşıyorum gelişine, takılıyorum kafama göre, kafama göre.
Başkanımız konuşma yaptığında, bizimle gelip burada kapıda selamlaştığında çok duygulandık. Başkanım, sizi çok seviyoruz.
Böyle bir alanda bütün gençler için her yerde farklı etkinliklerin olması çok hoş bir durum ve çok özenle yapılmış. Çok mutluyuz açıkçası biz arkadaşlarımızla burada olmaktan.
Karışmasınlar, dokunmasınlar. Ben böyle keyfime bakıyorum.
Başkanım, biz sizin yanındayız. Sizler de gençlerin yanındasınız. Bunu biliyoruz. Seviyoruz sizi.
Takılıyorum kafama göre, kafama göre, kafama göre.
Başkanım, Z kuşağı her zaman yanınızda. Sizi çok seviyoruz.